Yükselen Sözlere yeni bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az evvelki bölümümüzü kapatırken hocamıza bir soru sormuştum. O soruyla başlayacağız ama bu bölümün de bir ayeti var. Onu da alalım. O sorudan sonra da o ayeti e, anlamaya çalışırız.
Tamam. Tamam.
Önce ayetimizi görüyoruz.
Sana bu mübarek kitabı, ayetlerini düşünsünler ve aklı olanlar öğüt alsınlar diye indirdik. Sad Suresi yirmi dokuzuncu ayet.
Evet hocam, bu ayetimizde de ne için indirildiğiyle ilgili bir bilgi daha e, geldi.
Evet. Evet.
Buyurun, isterseniz o sorudan mı başlayalım hocam?
Soruyu sor bakalım. O soru
Şimdi şöyle bir şey var. Hatta bu e, yazılı olarak da var yani. Hatta şeyin İslam Ansiklopedisi'nin yanlış hatırlamıyorsam kitap maddesinde de e, bu e, tabir, ibare geçiyor. E, sınırlı sayıdaki naslarla, yani ayetlerle e, demek isteniyor, denmek isteniyor. Sınırsız sayıdaki problemlerin çözümü mümkün değildir. O yüzden bunların işte e, bir şekilde e, icmaya, e, kıyasa, işte sünnete vesaireye, diğer kaynak kabul edilen şeylere götürülmesi gerekir şeklinde bir yaygın görüş var. E, buyurun hocam. Bu görüş e, Kur'an'ın neresine uygun?
şimdi olay şu. Kur'an-ı Kerim din adına, din meselesi adına ne varsa Kur'an bu işe yeterlidir. Din adına ne arıyorsak. Fakat bu dinin, Kur'an-ı Kerim'in doğasında var olan insan aklına ön vermesidir. Öne çıkarmasıdır. İnsan aklının. Yani akla bir takım problemleri çözeceksin diyor. Görev veriyor. Allah veriyor bu görevi akla. Yani e, her asrın problemleri birbirinden farklıdır.
O zaman başka bir peygamber gelmesi lazım. Bu yeni problemleri çözecek yeni bir kitaba ihtiyaç olması lazım. Bu Kur'an-ı Kerim o konuları insan aklına verdiği önle çözüyor. O çözüm tarzı da yine Kur'an'dan geliyor. Önemli olan biz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini bugüne taşıyabilmemizdir. Aklımızla, çalışmamızla, beynimizle, kültürümüzle, ilmimizle e, bu çağa taşımaktır. Örneğin, şimdi diyor ki Allahu Teala "Sümme kaset kulubukum min ba'di zalike fehiye kel hicareti ev eşeddu kasve ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar ve inne minha lema yeşşekkaku feyahrucu minhu'l ma ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah."
Bakara suresi yetmiş üç veya yetmiş dört olması lazım.
Evet, o civarda. Evet. Şimdi bu ayette göre taş bana ibadet eder diyor. Yuvarlanır diyor.
Evet.
E, ovadaki taş ibadet etmiyor mu o zaman?
yetmiş dört.
Dağdan yuvarlanıyor. Şimdi böyle anlamış onu. Eski alimler böyle anlamışlar. Yani dağdan yuvarlanan taş Allah'a ibadet ediyor diye anlamışlar onu. O şekilde anlamışlar onu. Ama biz bu çağda bu e, bilim yirmi birinci asırda bilim, atom fiziğinin geliştiği bir çağda yaşıyoruz biz. O zaman ovadaki taş da Allah'a ibadet yapar. Nasıl yapar? Tesbih ibadeti yapıyor. Nasıl? Atom çekirdeğinin etrafındaki elektronların dönmesi tesbihtir. Aynen biz nasıl Kabe'de tavaf ediyorsak, tesbih ibadetidir tavaf. Haçta. O elektronlar da atomun çekirdeği etrafında dönüyor. İşte taş ibadetini böyle yapıyor.
Tavaf ediyor.
Şimdi böyle açıklamak mecburiyetindeyiz bunu. Yani bu çağda yaşıyoruz şimdi. Bu çağa yaşamamış, atom fiziği denen bir şeyi bilmeyen, atomun çekirdeği, elektronları, protonları, nötronlarını bilmeyen, böyle bir kavram okumamış bir insan bu ayeti nasıl tefsir edecek? İşte bakın biz atom fiziğiyle bu ayete yorum getiriyoruz. Kur'an-ı Kerim pek çok şeye, hani müteşabih ayetler diyoruz ya, tabiatla ilgili ayetlerdir onlar. Onları bize ödev olarak veriyor. Araştır bunu diyor. Mesela fel yenzuril insanu mimme hulik. Hulika min ma'in dafikin yahrucu min beyni sulbi ve teraib diyor. İnsan nereden yaratıldığına bir baksın. Bir baksın demek araştırsın demektir. Nereden yaratıldığını araştır. Ama diyor Allahu Teala sen belki bulmakta zorluk çekersin. Birazını vereyim sana bu biyolojinin, yani embriyoloji biliminin bir kısmını sana söyleyeyim, hareket noktasını vereyim sana diyor. O bilimi araştırmanın hareket noktasını vereyim. Nedir o? Efendim, hulika min ma'in dafikin yahrucu min beyni sulbi ve teraib. Erkeğin sulbünden atan bir erlik suyu ile kadının leğen kemiğinden çıkan yumurtadan yaratıldın.
Bak şimdi, embriyoloji biliminin hareket noktasını veriyor Allah. Hah, bundan sonra sen araştır diyor. Felyanzur. Araştır.
Hocam şey de var.
Felyanzuril insan.
En'am suresinde e, onun meyvesi bir olgunlaşmadan önce bir
Unzuru ila semerihi idâ esmera ve yen'i. Orada da aynısını söylüyor. Diyor ki Allahu Teala, bir bak şu meyve hamken, daha çiçeği şeyindeyken, üzerindeyken ona bir bak. Bir de olgunlaştığı hale bir bak ona diyor. Şu, şu, şu mucizeyi gör.
orada bir araştırma yap demek.
Hani şu mucizeyi gör. Yani tabiatın bütün kanunları mucizedir insan için. Ama bunların araştırılması gerektiğine Kur'an-ı Kerim Üniversitesi'nde Allahu Teala fakülteleri kuruyor. O fakültelerde biyoloji fakültesini kuruyor, fiziği kuruyor, kimyayı kuruyor, tabiat kanunlarını araştırmak için ve ödev veriyor.
Bu yeminleri de öyle anlayabilir miyiz hocam? Mesela güneşe yemin edilmesi, fecre yemin.
O da odur. İşte o yeminlerden kasıt onun önemini, araştırılmasını.
Ona, ona dik, orayı araştırın, orayı dikkat edin.
Tabii, tabii. Mesela e, Allahu Teala ve fis semai rizkukum diyor. Hmm. Rızkınız göklerdedir diyor Zariyat suresi. E ne demek? Rızkını bir zamanlar insanlar göklerde arayacak. Hala aramaya başladı. Bak uydulardan para kazanıyorlar. Telefonla konuşturuyorlar. Bizim memlerden konuşuyorlar. Amerika ile konuşuyorsun. Para kazanıyor uydunun. Para kazanıyoruz biz şimdi. Ha bak onu yanlış anlamışlar. Yukarıdan yağmur yağarken gökten yağmur yağıyor. Yerde bitki bitiyor ya. Ha, biz ondan e, rızkımızı kazanıyoruz. Sadece o değil.
Ya o da olabilir mi?
O var ama esası uzay araştırmaları yapılacak. İnsanlar nice zaman gelecek ki göklerde, gezegenlerde hayat bulacaklar, oraya gurbete gidecekler. Orada da medeniyet kurulacak. Tabii insanlar oraya gidecekler. Ayet-i kerime ön veriyor zaten. Ve fis semai rizkun. İstikbal göklerde derken Mustafa Kemal Atatürk <laughs> aha, aynısı bu ayetten almış onu.
Evet.
Evet, Mustafa Kemal Kur'an'ı biliyordu. Yani dolayısıyla e, olay budur. Kur'an-ı Kerim hiçbir beşerin yaptığı işlerden hiçbirine dar gelmez. Kur'an elbisesi asla hiçbir probleme, dini probleme dar gelmez. Bilimsel araştırmalara ise ödev veriyor zaten. Sana söylüyor, bu o, konuları araştırın. Bütün gökleri yedi kat sema, ya ma'şeral cinni vel insi in isteda'tum en tenfudu min aktaris semavati vel ardı fenfudu. La tenfudune illa bi sultan diyor. O sultan nedir? Bilimdir, teknolojidir işte. Güçtür o, kuvvettir o. Onunla gidilecek o göklerin katlarına. Bunları yanlış anlamışlar tabii. Dolayısıyla asla dini konularda insan hayatına, insan sosyolojisinde, insan davranışlarında, ahlakına yetmeyen bir kavram yoktur Kur'an'da. Kur'an'ı anlamıyorlar. Bugüne getiremiyorlar. Kavramı, kavram, e, şunu söyleyeyim size, Kur'an-ı Kerim'in bir de Rabça boyutu var.
Yani sadece Arapça değil. Arapça bilen adam bunu anlamıyor. Arap, Arap'la beraber geldi, ben ona bir ayet okudum, bunu dedim İngilizceye tercüme edemiyorum. Nasıl İngilizce? Altı sene dedim İngiltere'de duruyorsun dedim. Hala İngilizceye tercüme edemiyor musun? Yok canım dedi, Arapçasını anlamadım. <laughs> Şok olmuşum ben. Şok, hayatımda yaşadığım şoklardan biri budur. Yani İngiltere'de doktora yapan bir Libyalı çocuk, yani doktora yapıyor. Bu adam bir kısa bir ayeti İngilizceden yüz beşinci ayettir şeyin e, Maide suresinin tercüme edemedi onu İngilizce'de, Arapçaya. İngilizceye tercüme edemedi onu. Yani demek istediğim olay şu, e, Kur'an aynı zamanda Arapçadır. O Arapça kelimeleri e, şey ettiğin zaman, e, analiz ettiğin zaman doğuruyor. Kur'an doğuruyor. Bakın.
Yani burada kastınız hocam şu mu?
Şimdi,
Yani e, Kur'an kendi kavramlarının manalarını kendisi verir anlamında mı?
şimdi tabii kendisi verir. Ayetler ayetleri tamamlar.
Heh.
Ayeti ayete mana verir.
Yani yoksa Rabça diye bizim bilmediğimiz başka bir dil yok. Yani orada yanlış anlaşılma olmasın.
O, yo, yo, dil değil.
Yani mecazen
Kur'an'a, Kur'an kavramına, Arapça kavrama Allahu Teala farklı bir anlam yüklüyor.
kendisi yüklüyor. Tamam.
Mesela ve ma edrake mel akabe diyor. Beled suresi.
Akabe nedir? Sen nereden biliyorsun?
Akabe nedir? Bunu Arap bilir. Arap bunun yokuş olduğunu bilir. Tepe olduğunu bilir. Yani akabenin ne olduğunu ne bileceksin diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz bilmez mi onun yokuş olduğunu? <laughs> Durma.
Evet.
Ama oraya farklı mana veriyor Allah. Fekkü rakabe diyor. O akabe köleyi azat etmektir.
Azat et.
Yerde sürünen fakiri, miskini doyurmaktır diyor. Çünkü insan kendi cebinden para çıkarıp vermesi, yardım etmesi bir yokuş gibidir. Tırmanamazsın oraya demek istiyor Allahu Teala. Tırman buraya, dayıysan tırman. Bak ne mana yükledi oraya şimdi? Hiç alakası yok. Arap nereden bilecek fekkü rakabenin akabe olduğunu? Nereden bilecek? Dolayısıyla Kur'an aynı zamanda Rabçadır. Şimdi bu kavramları bilmiyorlar. Yani o kavramlar, şöyle diyeyim ben size, daha iyi olacak, anlarlar bunu. Sen mühendislik mesleği şey yap, okumuşsun. Kur'an'ın ayetleri statiktir. Değiştiremez. Durağandır. Değiştiremez. Fakat manası dinamiktir. Anlaşıldı mı? Yani ondan mana çıkartabilirsin. Asırlar geçecek, nesiller geçecek, Kur'an'ı çok daha iyi anlayacaklar.
Ama tabii bunu yapabilmek için bu kitap üzerinde o zaman hocam anladığım kadarıyla sözlerinizden bu kitap üzerinde sürekli bir çalışma olması gerekiyor.
Bizden daha iyi anlayacaklar. Çok büyük çalışma yapacaksın. Yani o Kur'an'la hemdem olacaksın.
Yani o zaman bizim e, dini e, eğitimimiz ya da dini demeyelim de e, bu konu üzerinde çalışması gereken, asıl çalışması gereken belki de kişiler bunun için ünvan almış, hayatlarını geçirmiş kişiler patinaj çekiyorlar diyebilir miyiz hocam o zaman?
O ne patinaj?
Geri geri gidiyorlar.
Tekerlek yok ki patinaj olsun.
<laughs> Tekerlek yok.
Tekerlek yok ki patinaj olsun kardeşim.
Daha oraya gelememişiz diyorsun.
Ne diyorsun sen? Pat- tekerlek olacak ki patinaj olsun ya.
Ya, anladım.
Araba yok ki. <laughs> Araba yok ki. Ha. Yalnız şu bir realitedir. Bunu ben tefsirimin başında yazmışım. Dünyanın en büyük alimi olsan, bütün bilimleri bilsen, böyle bir kafa düşün. Eğer Kur'an'a sevdalı değilse Kur'an anlayamaz. Kur'an'a sevdalı olacak. O sevda ile sana açacak kendisini. Senin Kur'an'a olan sevdan neticesinde Kur'an sana manalarını açacak sana. Anlıyor musun? Öyle sadece kuru bir ilimle onu anlayamazsın. Sevda lazım. Hem bilgi lazım hem sevda lazım. Böyle olacak. O zaman Kur'an sana açılacak. Şimdi gelelim o ayete.
Buyurun hocam.
Ana ayetinize söylediniz.
Ana ayetimize gelelim. Sad suresi yirmi dokuzuncu ayet.
Şimdi Allahu Teala buyuruyor ki Sad suresinde, ben sana bu kitabı indirdim. Bu mübarek bir kitaptır. Ne demek? Bereketli.
Bereket.
Aa. Ne demek bereket? Bereketi nasıl biliriz biz? Yağmur yağdığı zaman topraktan ekin çıkar.
Bire bin verir.
Bereket olur. Bire, bire yüz verir mesela. Bire yedi yüz.
Bire yüz verir. Bire yedi yüz verir.
Yani bir, bir taneden diyor Allahu Teala Bakara suresinde meselüllezine yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sunbuletin miyetu habbe.
Ha evet.
Bir taneden yedi başak, her başakta yüz tane etti yedi yüz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bereketi budur. Yani Kur'an-ı Kerim'in girdiği gönül yeşildir. Yeşildir. Orada biter. Yeşil olan, insanlığa faydalı olan her şey o gönülde biter. Kur'an-ı Kerim'in girdiği toplum bereketli toplumdur. Bunu başka bir zaman e, Müslüman ümmetin nasıl olması gerektiğini onu anlatacağız.
Gerektiğini.
Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala, ben bir kitap daha yazdım, o sana gelmedi. İdeal Toplum diye bir kitap yazdım ben. O orada Allahu Teala nasıl bir toplum projelendiriyor? Kur'an-ı Kerim aynı zamanda Müslüman toplumu projelendiriyor. Nasıl bir toplum yetiştirmek istiyor Allahu Teala, bunu anlatıyor Kur'an'da. Onu biz bir gün o programı yaparız, onu anlatırız. Ama şimdi olay şu.
Tamam inşallah.
Burada diyor ki Allahu Teala, bu kitap mübarektir. Kutsal anlamına da gelir, bereketli anlamına da gelir mübarek kelimesi. Yani Kur'an-ı Kerim'in girdiği toplum veya gönüller, ferdi manada, beyinler bereketlidir efendim.
O, o bereketin bir numarası nedir? Tevhid inancı. İki numarası nedir? Barış. İslam barış demektir zaten. Yani e, o barışın olduğu yerde bereket vardır yani. İnsanların barış içinde yaşadığı zaman, mutluluk içinde yaşadığı zamanı bir tasavvur edebiliyor musun yani? Şimdi o mübarekün liyeddebberu ayatihi. Ha, iş değişti şimdi.
Orada dur diyorsun.
Diyor ki Allahu Teala, ben bu kitabı, bu mübarek kitabı, bu bereketli kitabı sana indirdim. Niçin? Bak, şimdi baksın arkadaşlar. Yani Allah aşkına biz burada kendimizi anlatmıyoruz. Kur'an'ı anlatıyoruz canım. Yani Kur'an'a baksınlar. Yani Kur'an bak şimdi bu ayete baksınlar. Benim anlattığımı arasınlar. Gitsinler baksınlar oraya. Bayraktar Hoca doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Baksınlar. Bizim egemenimiz Kur'an'dır. Bizim fikirlerimiz Kur'an'dan gelir. Kur'an'ın onayına olmadan olmaz. Şimdi diyor ki liyeddebberu, debbere kelimesini kullanıyor burada. Çok muhteşem bir kavram. Aslında bu dübürden gelir. Dübür arka demektir. Arka manasına gelir. Fakat bir soru sorarız. Ya Rabbi, bu arka manasına gelen dübür kelimesinden nasıl düşünmek manasını çıkarttı? Bak şimdi. Olacak iş değil. Yani liyeddebberu düşünsün diye. Bak. Düşünmek için gönderdim bu bereketli kitabı. Nasıl bir düşüncedir bu? Niye tefekkür var, tezekkür var? Nasıl taakkul var?
Taakkul var, tefakkuh var.
Niye ya Rabbi geldin buraya? Efendim geldin debbere kelimesinden liyeddebberu düşünme kavramını çıkardın. Bak mana şu. O dubur kelimesinden hep mana geliyor. Meselelerin arka boyutunu düşünmek için. Hmm. Aa, olay bu. Yani burada bir olay var, bir mesele var, bir problem var, çözüm isteyen bir mesele var. O meselenin arka boyutunu düşüneceksin. Tefekkür bunun görünen boyutunu düşünmektir. Ama tedebbür arka boyutunu düşünmektir.
Tedbir almak ona göre.
İşte ondan sonra da tedbir alacaksın.
Tedbir. <laughs>
Yani onu geleceğiz oraya. Dur bakalım sen.
Acele mi etti hocam?
Yani daha sen acele yapma yani.
Pardon, kusura.
Dur bakalım şimdi.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Ha şimdi ha arka boyutunu yani sebepler zincirini bulacaksın. Çünkü bir olay olduğu zaman da onun arkasından sebepler vardır mutlaka. Kendiliğinden ortaya çıkmaz o olay. Onun sebeplerse hatta birkaç tane sebepten çıkabilir. Veya sebepler zincirinden çıkabilir. Sebep sebebi doğurur, sebep sebebi doğurur. Gelir önümüzde bir olay olur, kucağımızda çocuğu buluruz. Şimdi bu arka boyutunu, ha Kur'an'ın arka boyutunu düşünmek için diyor ben sana bu kitabı gönderdim. Meselelerin arka boyutunu düşünesin diye. Şimdi Bu, bu dübür kelimesine hazır gelmişiz. E, vatandaşımız bunu anlasın. Gerçi şu anda bunu burada söyledik, bitti ama bitmiyor. Çünkü o debbere kelimesi aynı zamanda kök anlamına geliyor. Kök. Fekuta'a dabirul kavmillezine zalemu.
Köklerini kazın.
Zulmedenlerin kökünü kazıdım diyor Allahu Teala. Kestim kökünü. Bak. Şimdi orada kök anlamına geliyor. E o zaman bir soru daha soruyoruz. Ya Rabbi, kök anlamına gelen bu kelimeden düşünceyi nasıl üretti? Niçin? Diye bir soru sorarız. <laughs> E, o soru bu sefer cevap şu. Meselelerin köküne inmektir tedebbür denen düşünce. Tedebbür denen düşünce meselelerin köküne, sosyal olayların, olguların, Kur'an-ı Kerim'in köküne, özüne inmek için tedebbür denen düşünce, Kur'an'ı bunun için gönderdim diyor Allahu Teala.
Ayetlerini tedebbür etsinler derken ayetlerin
İşte ayetleri derinlemesine, aa, derinlemesine düşünsünler diye. Kök, kök kelimesinden geliyor şimdi bu debbere kelimesi. Şimdi bak, derinlemesine meseleleri düşündüğümüz zaman, meselelerin arka boyutunu düşündüğümüz zaman, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin derinlemesine düşündüğümüz zaman, hı, arka boyutlarını düşündüğümüz zaman, o zaman tedbir alıyoruz işte. Hmm. Tedbir geliyor, çözüm geliyor işte. O zaman tedbir alabiliyorsun. Yani o meseleye alamazsın, alamazsın.
tedebbür olmadan tedbir almak mümkün değil.
Düşünemeyen adamın tedbiri olmaz. Düşünce üretemeyen bir toplum, tedebbür denen düşünceyi üretemeyen bir toplum tedbir alamaz. Siyasetinde alamaz, ekonomisinde alamaz, sosyal ahlakında alamaz. Alamaz da alamaz. Bu, bunun için gönderdim sana bunu diyor. Yani bu ne demektir biliyor musun? Kur'an tedebbür etmek için gönderildi. Tedebbür denen düşünceyi harekete geçirmek için Kur'an gelmiştir. Şuna bakın. Şuna bakın. Şimdi öyle bir soru soruyor ki Muhammed Suresinde Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbin ekfâluhâ. Aman ya Rabbi. Onlar Kur'an'ı üzerine tedebbür etmiyorlar mı? Tedebbür denen düşünceyle düşünmüyorlar mı Kur'an üzerinde? Yoksa onların kalplerinde kilit mi var?
Evet.
Ha, düşünmeyen kafanın gönlü kilitli olur. Tedebbür etmeyen beyin gönlü kilitli olur.
Hocam o zaman şunu da
O zaman, o zaman, o zaman tamam soracaksın.
bir soru soracağım.
O zaman ne demektir? Tedebbür denen düşünce gönüllere vurulan kilitleri kırar.
Kırar.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Burada şimdi soru burada e, e, neresiydi?
Söyle şimdi soruyu sor.
E, yeri de kaybettim. Neyse, ayetlerini tedebbür A, tamam biliyorum.
Ayeti daha bitirmedik.
Ben tedebbürle ilgili. Ayetlerini tedebbür etsinler derken o zaman hayattaki tedbirinizi ayetlerle alın anlamında mıdır?
Tabii o ayetlerin derinlemesine inmediğin zaman hayata tedbir alamazsın ki sen. Siyasi tedbirini alamazsın, hiçbir şeyini alamazsın. Sen Kur'an-ı Kerim'le ayetleri derinlemesine düşünmediğin zaman da tedbir alamazsın ki.
O zaman buradan da şu sonuca çıkartabilir miyiz? Elinde Allah'ın ayetleri olan kişi hayata bir sıfır önde başlamış demektir. Çünkü tedbirini nasıl alacağı
Tabiice, tabiice başlamış demektir. Onun için ne demiş Eflatun?
bilmiyorum hocam. Siz söyleyeceksiniz.
Ne demiş Farabi? Felsefeyi bilmeyen devlet adamı olamaz. Birinci şart bu.
Hmm.
Yani düşünemeyen adam, hikmet üretemeyen adam. Bak hikmet diyeceksin ya, hikmet. Ha, konu yapacaksınız ya hocayla.
Zaten size de soracağım hocam.
Ha, ne?
Kitap ve hikmet diye de beraber geçiyor.
Ya onu e, hocayla yapacağım dedin, hocayla yaparsın, benimle de konuşursun sonra, fark etmez.
Onu da soracağım. Yok, ben kitap konusu da geçtiği için o ayetlerde o, o anlam, o bağlamda size soracağım hocam.
Ha, yani. Şimdi bu ne demek? Felsefeyi bilecek diyor. Şimdi o felsefeyi çıkaralım, Kur'an'ı bilecek. Bu kadar basit.
Hmm.
Bu kadar basit. Şimdi devam edelim. Bitmedi o ayet. O senin e, temel ayet dediğin ayet bitmedi.
Evet, ayete devam. Saat yirmi dokuzda devam ediyoruz.
Diyor ki لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ اُلُوا الْاَلْبَابِ. Oo, tezekkür denen düşünce biçimi. Fakat tezekkürle tedebbürün farkı var. Tedebbürü anlattık diğerlerinden farkını. Fakat tezekkür, ibret alan düşünce, ders alan düşünce, ders. Allah'ın anlattıklarından ders çıkaran düşünce ki bunun arkasında nuha denen akıl var.
Nuha.
Evet.
Netice ile alakalı.
Yani tabii ibret, ders çıkaran.
Ha.
Şimdi bu nuha denen akıl Kur'an'da çok az yerde geçer. Taha suresinde geçer. Hatta Taha suresinde iki yerde geçer.
Hmm.
İki yer, Taha suresinde. Birisi tabiat olaylarını ile tabiat olaylarına bakarak netice çıkaran akıldır nuha. Öbürü de sosyal olay, tarihi olgulara bakarak efendim evelem yehdilehum kem ehlekna qablehum minel guruni yemşune fi mesakinihim inne fi zalike leayatin li ulin nuha.
Hmm. Ha.
Ha orada nuha denen aklın Olaylara akıtılmasıdır. Oradaki liyeteze ve liyetezekkera. Ülül elbab. Lüb denen akıl bak. Aynı zamanda hem nuha denen akıl var arkasında, hem lüb denen akıl var arkasında.
Onu da alalım tarifini hocam.
Lüb.
O nedir?
Alalım onu, o, anlatacağız onu şimdi. Lüb ne demektir?
Buyurun.
Onu da yani o da şimdi <clears throat> lüb aslında lebbe fiilinden gelir. İsimdir lüb. Lebbe özüne inmek demek. Bir meselenin bilinmezlik kabuğunu kırarak, bak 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 bak. Meselenin bilinmezlik kabuğunu kırarak özüne inmektir. Tıpkı cevizi kırıp da özüne inip alıp yememiz gibi. O kabuğu kırmadan sen öze inemezsin, cevizin özüne inemezsin. Aynı şekilde eğer lüb denen aklı kullanamazsan, bilinmezlik kabuğunu, cehaletin kabuğunu kırıp da meselenin özüne inemez.
Ulul Elbap'ta lüp sahipleri.
Lüb, ha, lüb, lüb sahipleri bu işte.
Ha.
Akıl sahipleri demektir ama öze inen akıl. İşte o, o öze inen aklın düşüncesi tarzı, ibret alma, ders alma tarzı ve liyetezekker oluyor.
Hmm.
Şimdi o lüb dedik ya, öze inmek. Bir de özü dışarı çıkarmak. Bak şimdi lüb, bu, bu kelimenin manası bu yani. Çok ilginç manalar var.
Aynı zamanda o manaya da mı geliyor?
Ee, o manaya da gelir. Yani şimdi cevizi atıyorsun toprağa ya, su ile ve toprağın elementleriyle buluşuyor, bir filiz çıkarıyor toprağın.
Ha, fidan çıkıyor. Filiz çıkar.
Heh, lüb denen akıl bu.
Tamam hocam.
Aynı.
Burada hemen bir kalalım. Lüp denen akıllının bu olduğunu.
Niye?
Şimdi biraz sonra devam edeceğiz. Az kaldı. Devam. Son bölüme gireceğiz hocam. <laughs> Çabuk geçti biliyorum ama ne yapalım?
Çok çabuk geçti ya.
Bizim program böyle. Bir daha aldığımızda daha detay.
Ulan böyle lüpte kaldık ya.
<laughs> Lüp dedik kaldık. Şimdi devam edeceğiz. Az sonra birlikteyiz.
E hadi bakalım. E hadi bakalım.